Hey, sen bir mucizesin. Sana anlatılanlar senin gerçeğin değil. Konuşan sensin ama karşındakinin duyduğu senin sözlerin değil. O kendi bildiklerini senin söylediğini zannediyor. Aslında senin hakkında bildiğini zannettikleri sadece kendi gerçekliği. Sen onun söylediği kişi de değilsin. Çünkü o sendeki aynaya bakıp kendisini görüyor. Üzerinde hissettiğin bakışların muhatabı da sen değilsin. O kendi acılarıyla yüzleşmemek için senin ışığının önünü kesiyor. Böyle yaparak kendi içindeki karanlıktan kurtulmaya çalışıyor. Üzülme. Onun mutsuzluğunun sebebi de sen değilsin. Kendini suçlu hissederek gülüşünü saklama. Çünkü sen mutluluğun bir seçim olduğunu ve mutluluğu kendi içinde bulamayan insanın dünyanın neresine giderse gitsin mutlu olamayacağını biliyorsun. Sen yalnızca kendi seçimlerinden sorumlusun. Sana sen daha olmamışsın diyecekler. Aldırma. Onlar senin hangi fırınlarda piştiğini bilmiyorlar ki. Sana yanlış yoldasın derlerse hayatta tek bir yol olmadığını hatırla. Kulaklarını tıka. Yeni yollar aramaktan, ara sokaklara sapmaktan korkma. Sonuçta hangi yolun doğru olduğunu yola çıkmadan bilemezsin. Her şeyi bildiğini zanneden insanlar çıkacak karşına. Ezberlenmiş kitap cümleleriyle konuşup haklı olduklarını ispatlamaya çalışacaklar. Seni haksız olduğuna inandıracaklar. İnanma. Bunun bir manipülasyon olduğunu fark et. Sakın izin verme. Seni tanımayan biri senin değerini sorguluyor diye kendi değerini görmezden gelme. Sen onların gördüğü kişi değilsin. Onların söylediği gibi de değilsin. Onların yargıları belirleyemez senin kim olduğunu. Sen bilinenin çok ötesindesin. Sen var olduğun halinle çok güzelsin. Sen yaratıcının ortaya çıkardığı bir sanat eserisin. Artık kabul et. Sen mucizenin ta kendisisin.